Temizlikten, kokudan yana şikayetiniz varsa bu videoyu kaçırmayın arkadaşlar. Bakın çamaşır makinesinin şurada contasını görüyorsunuz hemen kapağının altında. Burayı siz temiz olduğunu zannedebilirsiniz. Ancak bakın şurada pislikler birikebilir. Burada siyah bir tabaka oluşmuş, suyun devir daim yaptığı yer tıkalı. Burada çamaşırlarınız kokar. Bir. İkincisi bakın kimsenin göstermediği yeri gösteriyorum sizlere. Bakın şu contayı kaldırın. Altına bakın, pislik, yağ tabakası, bütün ayakkabıların, terliklerin, iç çamaşırlarının, bütün hepsinin kiri burada arkadaşlar. Bakın şöyle yakından bakın. Görmüş olduğunuz gibi bak burayı temizlemeniz gerekiyor. Burayı temizlemezseniz çamaşır makineniz pis kokar. Çamaşırlarınız pis kokar, temiz yıkamaz. Burayı nasıl temizliyoruz? Çamaşır suyunu alın. Süngerin üzerine biraz dökün. Şöyle elinizle ayırıyorsunuz ve ufak ufak etrafını çevire çevire burayı temizliyorsunuz. Ayrıca bu contayı kaldırın. Bu alttaki delikleri de diş fırçası yöntemiyle açabilirsiniz. Bu kanalların açık olduğuna dikkat edin. Buranın temizliğine dikkat edin. Detaylı temizlik videosunu YouTube kanalımızda da paylaşacağız.